Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Çayımı aldım ve size yine bir açılımla geldim. Öncelikle çayımdan bir yudum almak istedim. Şimdi tütsümüzü yakalım. Bu sefer sizinle deste seç videosu yapmak istedim. Çünkü kolektif açılımda deste seçi merak ediyorsunuz. Aklımdaki kişiyle alakalı iki ayrı deste oluşturalım ve bakalım nasıl bir enerji içerisindeymiş. Sizler neler yapıyorsunuz? Bu arada Manitu Tarot hesabından beni takip etmeyi unutmayın. Canlı yayınlarımızı oradan yapıyoruz. Katılabilirsiniz. Soru cevap ilerleyebiliriz. O da çayımızla önce bir kartlarımızı temizleyelim. Sonra da destelerimizi oluşturup başlayalım. Her şey yolunda mı bu arada? Yorumlarda bana yazın. Evet. Başlayabiliriz. iki ve on adet kartı buradan alalım. on adet diğer kartı da bu destemizden alalım. Bu arada onlara da bir tabi sembol koyalım. Bu kral tacımız olsun. Bu da prenses tacımız olsun. Hangisine odaklanmak, uyumlanmak isterseniz. Kolektif bir açılım olacak. O yüzden uyduğunuz kısımları alın, uymadıklarınızı evrene serbest bırakabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi. Şunu da şuraya koyalım. Bu desteği yeni edindim bu arada. Bunun da eğer kartlarla alakalı tarot kartlarını merak ederseniz yorum olarak bırakın. Bunların da anlatımı gelsin. Evet.
dört. Buraları atlayabilirsiniz eğer sizi e, mutlu <laughs> etmiyorsa. Ama bence rezone olmak adına kalabilirsiniz. Hmm, şunu almak istedim. Umarım on karttır. on kart değilse bile bize işaret vermek için bu kadar gelmek istedi diyebiliriz. Evet, iki adet destemizi oluşturduk. Şimdi bunlara melek kartlarımızdan alalım. Hmm, kendi geldi. Süper. Şimdi enerji kartımızdan alalım. Sonra da okumaya geçebiliriz. Bu da geldi. Bunu da sana alalım. Bir de bundan alalım. Evet, başlayabiliriz. Önce kral tacıyla başlayalım. Bunları hemen toparlayalım. Bir kenara alalım. Çakmağımızı da ortadan kaldıralım. Bir çayımı alayım. Kartlarımızı açalım ve okumaya başlayalım. Öncelikle ilk desteğe kral tacından başlamak istiyorum. Şöyle. Bu desteği seçenler birazcık sıkıntılı sanırım. Bir ayrılık mı var, bir mutsuzluk mu var? Seni şöyle alalım. Oo. Evet, bu destede birazcık mutsuzluk var. Ama neyse, okumaya geçince bahsedeceğim. <laughs> Evet. Şunları da şöyle alırsak. Evet. Bu desteği seçenlerin arasında birazcık böyle ayrılıklar, soğukluklar girmiş olabilir. Bir takım sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Yani şu an ayrı olabilirsiniz, onu söyleyebilirim. Kendinizi çıkmazda ve mutsuz hissediyorsunuz. Hemen göstereceğim.
Eğer böyle hissediyorsanız bu desteği seçenler, yani bunun bir iki durum arasında kaldığınız ya da işle alakalı bir durum da olabilir. Böyle sözleşmeler hakkında sıkıntıya düştüğünüz, belge evraklarla uğraştığınız, belki mahkemeyle uğraştığınız bir dönemde olabilirsiniz. Ancak şöyle bir şey, bu iki kişi arasındaki soğukluk da olabilir. Yani ilişkiniz aklınızdaki kişinin sıkıntısı da olabilir. Ama bu desteği seçenlerin şöyle bir durumu var. İki durum arasında kaldığınız şeyde tamamlanma evresine gireceğiniz ve duygusal olarak kendinizi yükselteceğiniz bir duruma geçiş evresinde olduğunuzu söyleyebilirim. Yani bu geçici bir dönem. Bunu net bir şekilde ikili vadelerde olduğunu söyleyebilirim. Eyleme geçmek için birazcık beklemeniz gerekiyor. Yani birazcık böyle kendinizi dinleyerek emin adımlarla geçmeniz lazım ve mantıklı ve yavaş hareket etmeniz lazım. O şekilde anlatabilirim size. Duygularınız konusunda güzel bir gelişme var aslında. Yani buradaki mutsuzluğunuz ve sıkıntınız aslında kupasıyla birlikte böyle yeni bir başlangıç, belki bir haber, duygusal anlamda kendini yükseltme gibi güzel bir evreye geçeceğini söyleyebilirim. Sadece bu dönüşümü yaşamanız lazım. Bir değişim dönüşüm habercisi. Ee, birazcık artık istedikleriniz her neyse ilişki, iş veya başka konularda birazcık buradaki insan gibi birazcık dinlemeye almanız gerekiyor kendinizi, böyle e, garantide hissetmeniz gereken bir durum söz konusu. Enerjinizde aslında mutlu bir aile ve kendilerin aslında kendi kendinizi iyileştireceğinizi, kendi kendinizi şifalandıracağınızı söyleyebilirim. Yani sizin karamsarlığınız bittiğinde bu ilişki de düzene girecek ya da bu iş ya da aklınızdan geçen şey her neyse o da düzene girecek. Yani e, enerjinizde birazcık kendi kendinizin doktoru olmanız gerektiğini söylüyor bana. Şöyle ki e, hayal kırıklığı yaşadığınız konuda bir affetme enerjisi var. Yani bir yükselişe geçiyorsunuz. Bir olaylar akışına bıraktığınızda aslında size getirdikleriyle birlikte rahata kavuşacağınızı söyleyebilirim. Para beşlisi kartıyla e, yani birisinden istediğiniz bir şey var ancak onu sanki böyle edinememişsiniz. Orada bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Biraz üzülmüşsünüz, karamsarlığa kapılmışsınız. Kendinizi dış çevreye kapatmışsınız. Ve aslında iki kişi arasında kalmanızın nedeni de böyle arkanızdan dönen oyunları görmeniz, duymanız da olabilir. Böyle nasıl anlatabilirim? Bir takım sizin dışınızda gerçekleşen olaylarla yüzleşme içerisine girmiş olabilirsiniz buradaki gibi. Aslında bunu yapan e, Bir, bir dişil enerji, yani buna neden olan böyle sizi sürük, mutsuzluğa sürükleyen, karamsarlığa sürükleyen bir dişil enerjinin etkisi var diyebilirim. Çok fazla yapmak istedikleriniz ve hedefleriniz var ve bunları yaparken de gerçekten çok yorulmuşsunuz. Yani e, yorucu bir dönemden geçiyorsunuz. Ancak şu iki kartta söylemek <laughs> isterim ki emeklerinizin karşılığını saygınlık ve hedefinize ulaşma, etraf tarafından yükselişe geçme olarak görebilirsiniz. Yani birazcık zamanı var belki ama sizi duygusal olarak tatmin edecek başarıyı da kazanmanız mümkün. Burada da kartlarım da der ki zaten, başardım ve doğaya dön. Artık zirvedesin. Bakar mısınız sonuç kartıyla ne kadar uyumlu bir kart. Gerçekten artık zirveye çıktığınız bir dönem geliyor. Her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar dedi kartlar size. Doğaya dön dedi. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Birazcık bu dinlenme ve dönüşüm evresini aslında kendinizle vakit geçirerek, doğada biraz belki vakit geçirerek yapabilirsiniz. Yani kartların genel enerjisinde biraz zorluk yaşadığınız, ancak bunu bir değişim dönüşümle halledeceğinizi söylemek mümkün. Ama şu iki şey arasında kaldığınız durum her neyse onda eylem odaklı ya da eyleme geçebileceğiniz bir şey tercih etmeniz lazım. Hani dengeyi bulamamışsınız, öyle söyleyebilirim. Affetme enerjisiyle de eğer aklınızdan geçen şey ilişkiyle alakalı bir şeyse bir affediş söz konusu yakın zamanda diyebilirim. Evet, diğer destemize bakalım. Yakın olası gelecekte sizi neler bekliyormuş? Prenses tacıydı değil mi? Evet. Şöyle toparlayalım. Alıp kabul etmeyi, yorumlarda aldım kabul ettim yazmayı unutmayın uyumlanmak isterseniz. İstemezseniz evrene bırakabilirsiniz. İki desteği de dinleyebilirsiniz. Yani kararsız kaldığınız durumlarda iki desteden de yardım alabilirsiniz. Aa, ikisinde de ilk kart ne kadar? Bakar mısınız? İkisinde de kılıç sekizlisiyle başladık. Çok ilginç değil mi? Yani kolektifin enerjisinde aslında ikisinde de mi aynı enerjiler çalışıyor? O kadar da seçtik. Çok ilginç. İki tarafta da büyük ihtimal bir ayrılık var. Şöyle yapayım. Ama bu taraf bir karar vermiş görünüyor. O şeytan.
Evet. Kart... Ah, yok artık. Yok artık. Yani hemen size hemen, yani belki siz geriye alabilirsiniz isterseniz. Ama ben ben bunu göstermek istiyorum. Neredesin sen? Hayır. Bulacağım size onu bir saniye. Ben az önce tam olarak burada seçtiğim karta bakar mısınız? Kılıç onlusu. Enerjiler o kadar benzer ki iki desteği seçenlerde de. <laughs> Yani çok tuhaf. Tuhaf değil aslında. Yani tarotun enerjisi böyle ilerliyor ama bu desteği seçenlerde büyük ihtimal üçüncü kişilerinde bir takım, bakar mısınız? Aynı kartlar geliyor ya. Geriye alın. Tamam mı? Tılsım beşlisi, para beşlisi. Birazcık geriye alın birkaç dakika, anlayacaksınız. Bu tarafta ama çevrenin etkisi de çok fazla. Bir sıkıntı var. on kart seçmiştim. on bir kart seçmişim. Tamam, bu da bize bir cevap olarak geldi. Şunları kenara almak istiyorum. Nasıl alalım? Şöyle alalım. Tamam. Bu taraf birazcık e, sıkıntılı. Bakın, çevrenin etkisi var dedik. Topluluk kartı geldi. Düşmanlıklar. Şeytan ve düşmanlık kartının yan yana gelmemesi imkansız. Zenginlik, deli, hata. Şimdi bu desteği seçenler için prenses tacımız. Bu desteği seçenlerde de yine aynı şekilde bir önceki destede olduğu gibi kendinizi güvende hissetmediğiniz, etrafa karşı kapattığınız ve eliniz kolunuz bağlı hissettiğiniz bir takım durumlar söz konusu. Ancak şöyle bir şey var. Bu durumlar her neyse Para Prensi ile birlikte aslında böyle küçük küçük e, iyileşmeler de söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Ama böyle cimrice, yani daha sakin ve daha e, ne derler, daha az, yani daha hafif adımlarla diyebilirim. Ama bundaki etki, sizi bu duruma düşüren etki üçüncü bir kişi. Yani üçüncü kişilerin enerjisi olabilir. Belki burada genel olarak böyle sosyal çevre ve ilişki anlamında sorunlar olduğunu söyleyebilirim. Ancak e, yani üçüncü bir kişi. Bu kız arkadaşınız olabilir, karşınızdaki kişinin hayatındaki bir başka insan olabilir ya da ailesinden birisi olabilir. Ama sizi bu duruma sokan ve sizi darlayan, sizi bunaltan, sizi karamsarlığa iten konu her neyse üçüncü bir kişiyle alakalı. O üçüncü kişinin yaptığı bu durumlara neden olan şeyler yüzünden de siz kendinizi o kadar böyle bıkmış, bunalmış, üzgün hissediyorsunuz ki bakar mısınız? Yani Böyle bir ağacın altında mutsuz, belki size sunulan fırsatları görmüyorsunuz. Kendinizi kapatmışsınız, yorgun, bitkin, uyku hali. Böyle bir bunalma enerjisi de var diyebilirim. Boğulmuşsunuz. Geçmişe de bakıyorsunuz aynı zamanda. Yani geçmişe karşı bir özlem var. Belki bir şeyleri bırakıp gitme eyleminde bulunma isteği var. Yani mekan değişikliği olabilir. Ancak e, bu konuda her neyse bu konu böyle sezgileri güçlü bir kadın tarafından da aslında rahatlayacağınızı ve yükselişe geçeceğinizi söyleyebilirim. Sizi bu sıkıntıya sokan durum her neyse e, Azize kartı ile birlikte belki bir yani sezgileri güçlü, dua eden, böyle inancı yüksek bir insan tarafından yardım görebilirsiniz. Yani eğer çevrenizde öyle bir insan varsa onunla da bir görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Ee, şöyle ki sizi de çok, yani iki kartta ay desteler ne kadar yordu, nefesim kesiliyor. Şöyle kendinizi artık yani bırakmışsınız. O kadar çok sıkıntı yaşamış ve böyle sorunlarla mücadele etmişsiniz ki artık böyle bir bırakma evresindesiniz. Bir boşluk enerjisi var. Ancak şöyle söyleyebilirim ki burada yaşadığınız her ne kadar kötü olay varsa riskleriyle birlikte belki olumlu olumsuz riskler de barındırıyor ama fırsatlarla birlikte size tekrar güzel bir şekilde yeni kapılarla birlikte gelecek. Şunu söyleyebilirim ki bu gelen şey her neyse bunu çevrenizde çok paylaşmayın. Çünkü çevreniz aslında çatışma ve mücadele etmeyle <laughs> alakalı ciddi problemler içerisinde. Yani o kadar çok birbiriyle çatışan fikirler var ki çevrenizde. Ee, iyiliğinizi de çok anlatmayın derim. Çünkü ım, birazcık böyle kıskançlık enerjisi de yüklü diyebilirim. Düşmanlık var çünkü. Ne kadar siz güzellikler yaşarsanız o topluluğun içinde bir takım düşmanlık enerjisi çalıştıran insanlar da var. Yani ım, kötü enerjili insanların etkisinden çıkmaya çalışın derim. Onlarla çok muhatap olmayın. Çünkü güzel bir şekilde bir başarı da burada görünüyor. Bunu son <laughs> kart olarak ve fazladan çekmişiz. Bence bir işaret taşıyor. Buradaki sıkıntılarınızın mükafatını alacaksınız. Sadece onu söyleyebilirim. Bu dönemde biraz boşlukta ve aslında yaptığınız bir hatanın da sıkıntısını yaşıyor olabilirsiniz ya da karşı taraf size hata yapmış olabilir. Ee, zenginlik enerjisiyle aslında bolluk, bereket ve huzur anlamında da yükselişe geçtiğinizi söyleyebilirim. Sadece birazcık zamanı var. Bunun bir yirmi yirmi dört gün ya da bir ay gibi bir süre verebilirsiniz kendinize. Melekler der ki size bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Hiç beklemediğiniz bir anda sizi bu sıkıntıya sokan durumun içerisinden bir mucizeyle birlikte çıkacaksınız.
Melekler bunu söyledi ve dedi ki güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz şimdi ve her zaman dedi. Aldık, kabul ettik o zaman. İnşallah hangisine uyumlanmak isterseniz o size uyumlanır ve uyumlanmadığınız kısımları evrene bırakabilirsiniz. Güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. Beni etkileyen şu iki kart, iki destede de, iki deste seçte de gelmesi yine bir tesadüf değil, yine bir işaret. Kendinize çok dikkat edin. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.